Uh-huh. Yeah.
AmadaTECH olarak ürettiğimiz her yemek asansörü, ileri mühendislik anlayışımızın bir sonucu olarak tasarlanır. Montajı tamamlandıktan sonra maksimum güvenlik ve konfor için özel bir kalite aşamasından geçer. Profesyonel titreşim testi. Bu test, asansörün yoğun kullanıma hazır olduğunu kanıtlar. Sessiz, sarsıntısız ve stabil bir çalışma performansı sağlanır. Aşınma riskleri azaltılır, uzun ömür ve düşük bakım maliyeti garanti altına alınır. Bu sayede yalnızca çalışan bir sistem değil, yıllarca güvenle hizmet veren, yüksek standartlara sahip bir çözüm sunarız. Her detayda AmadaTECH'in kaliteye, güvenilirliğe ve mühendislik hassasiyetine verdiği önem hissedilir. Otellerden restoranlara, hastanelerden endüstriyel tesislere kadar tüm işletmeler için en güvenli ve en dayanıklı çözümleri sunmaya devam ediyoruz. AmadaTECH, engineered for trust, built for life.